Tut böyle. Heh. Hayat. Aşkım bak bir on saniye rahat durursan açacağım şu kapıyı, tamam mı?
Çekil sen kocacığım. Ben şimdi o olayı çözeceğim.
Ne yapıyorsun sen?
Çekil sana çarpmayayım.
Bana bak. Yavrucuğum kapıyı kırmayacaksın mı? Anahtarımız var.
Sen şimdi gör karını. Gör bak karın neler yapacak. Hayat sarsılmaz vuruş yapacak.
Bana bak. Biz burayı kiraladık, unuttun mu? Ha, hayat. Ah, ah.
Oo, kime çarptım? Aa, Murat sarsılmaz'a çarpmışım.
Hayat ne olur iki saniye şurada rahat dur aşkım, şu kapıyı açayım. Bu arada kendime not. Hayata bir daha içirme.
Belki bir daha şansımız olmayacak.
Niye olmayacakmış?
Belki bir daha bu kadar mutlu olmayacağız yani. Bu kadar.
Hayır, bir daha o kadar mutlu olacağız. Benim güzelim. Bana bak, Tuval ne demişti? Bebek yapın dedi. Yani hamile kalman lazım. Evet. Hamile kalınca ne olacak? İçki içmeyeceksin. Ben de rahat edeceğim. Ne oldu, utandın? Hadi yürü hadi, Allah'ım yarabbim yürü. Dikkat et. Dikkat et.
Girin. Ne oldu kızım bu saatte ne var?
Azime Hanım hastaneden aradılar. Leyla Hanım hastanedeymiş.
E, e, ne olmuş ki?
Bilmiyorum, telefonda bilgi veremeyiz. Ailesi hemen gelsin dediler.
Sen hemen git Doruk'u kaldır. Ben hazırlanayım hemen. Allah Allah.
Ne var, ne istiyorsun Allah'ın belası?
Ne o? Bu sabah gergin mi uyandık biraz?
Sen arayana kadar değildim.
Ya ben sana günaydın demek için arıyorum. Sen bana kızıyorsun. Hayır, bu hiç kibar bir davranış değil. Bence bu kabalığı biraz Murat'tan aldın sen.
Sen beni bu yüzden mi aradın?
Ay yok. Sana önemli bir haberim var. Gerçi en önemli haber Murat'ın sarsılmazların oğlu olmadıydı ama. Bence bu da önemli.
Bak şu yalanı ikide bir dillendirme Emre, dillendirme.
Hayat, bunun yalan olmadığını bal gibi biliyorsun değil mi? Sana rapor falan getirdim. Ha, bir anda insan tabii inanamıyor. Gelince çek ettirirsin.
Seninle konuşmak istemiyorum ben.
Ha, en önemli haberi duymadın. Murat'ın annesi Leyla Hanım. Tekrar hastanelik olmuş.
Ne?
Evet. Haberiniz yoktur diye aradım. Telefonlarınızı falan almadınız ya. Murat belki bilmek ister.
Ben bunu Murat'a nasıl söyleyeceğim? Nereden öğrendin demez mi sen? Ruh hastası.
Ha vallahi orasını ben bilmem. Ben üstüme düşen görevi yaptım. Ama eğer tavsiye istersen
İstemez.
ben yine de vereyim. Hayat benimle çalışmayı kabul et. Ya bir düşünsene. Murat şimdi annesinin hastalığından sonra. Bir de ailesinin gerçek olmadığını öğrenirsen ne olur? Üzülür, yıkılır. E sen buna izin vermezsin. Bence yol yakınken gel biz bu işi halledelim. Ya siz balayından dönsenize. Yani hayatın gerçekleri sizin romantik komedi tadındaki ilişkinizden daha önemli. Hayır, ben ne yapayım şimdi? Kader bile bunların baş başa kalmalarına izin vermiyor.
Allah, ben ne yapacağım ya?
Hayat. Ne yapıyorsun burada? Üşüyeceksin, gelsene içeri.
Dün akşam fazla kaçırmışım herhalde. Böyle biraz hava alayım dedim.
Bak tamam, şimdi çok güzel bir kahvaltı ederiz. Sonra bir ağrı kesici alırsın. Dinlenirsin iyice, hiçbir şeyin kalmaz.
Yok, kahvaltıyı boş verelim. Zaten benim midem kötü. Bir şey yiyemem. Biz en iyisi toparlanıp dönelim.
Dönelim mi?
Evet, dönelim.
Niye aşkım, sıkıldın mı buradan? Başka yere geçeriz. Ne bileyim, otele falan gideriz.
Yok, ben eve dönmek istiyorum Murat. Hayat, zaten her şeyi herkesi geride bırakıp geldik. Yani aklım onlarda kaldı. İçim hiç rahat değil.
Ya sen boş ver onları. Biz sizi idare eder onlar, merak etme sen.
Murat uzatma lütfen. Dönmek istiyorum.
Tamam. Tamam dönelim.
Ben eşyaları toparlayayım.
Wake up!
Ya bağırdı kulak kulağımın dibinde. Kimdi o ya?
Bir de burada yatmış idiot.
Ne bağırıyorsun da kulağımın dibinde ya? Sabah sabah. Başım başım.
Tuval Hanım, kahvenizi getirdim.
Sağ olasın, sağ olasın.
Onu bana getirmişti. Benim kahvem.
Benzi büyütmeyelim, alt tarafı kahvedir ya.
Büyütmeyelim mi? Ha? O sizin mahvettiğiniz elbise ne kadardı biliyor musunuz? Çok, çok özel bir kumaştı o.
Kaç paraydı?
Çok para.
Ne kadar çok para? Tamam, ne kadar çok paraysa öderiz. Yani bir işe girdiğimde öderim.
Günaydın. Ee, dünkü tatsızlık için özür dilerim. Ee, Hayat Hanım'ın abisi olduğunuzu bilmiyordum. Bırakın telafi edeyim.
Bizim hayata bak desin. Saygınlık kazanmış, aferin. Biz hala işsiziz ya. Ah baba ah. Nasıl telafi edeceksin?
Ee, istemeden kulak misafiri oldum. Bizimle burada çalışın. İş aramanıza falan gerek kalmaz.
What? <laughs> Ne diyorsun sen Emre? Ne yapacakmış burada?
E, Sarde'nin üst katı var. Orayı işletir. Kafesi var.
No, never ever.
Ne never ever, ne güzel konuştu adam ya. Kabul ediyorum patron.
Hah, tamam, süper, perfect. Şeytanla da anlaşma yapıldı.